Merhaba arkadaşlar, ben Black Desert Online Supporter Hesopatrm. Bu videoda Usta 7 1120 Mastery ile ne kadar et ve yükseltme malzemesi düşüreceğimizi göstereceğim. İlk olarak ayarlar kısmından bu ayarı aktif etmeniz gerekmekte. Çadır buff'ımı alıp hadi toplamaya başlayalım. Öncelikle kestiğiniz slotların ortasına geçerek CTRL tuşuna bir kez basalım. Ardından mouse'umuzun sağ tuşuyla slotların cesetlerine tıklayarak R tuşuna basalım. Ben burada şimdi videoyu hızlandırıyorum. Enerjim bittiği zaman sonucu sizlere göstereceğim. Evet, enerjimiz bitti. Hadi şimdi sonuçlara bakalım. Sonuç olarak 3638 et, 37 kara kristal parçası, 7 keskin kara kristal, 15 sert kara kristal parçası elde ettik.